Sektör Emlak'tan merhaba. Ben Melda Yücel Kocaalp. Hemen söze başlamadan önce adresimizi hatırlatarak ilerleyelim. sektör.emlak@ntv.com.tr. Bu adrese sorularınızı gönderebilirsiniz. Bizler yanıtlayabiliriz, başlığa çekebiliriz efendim. sektör.emlak@ntv.com.tr. Aslında bugün nerede kalmıştık dedirten bir konu başlığımız var. Kentsel dönüşüm. Olası depreme hazırlık için 2012'de harekete geçildi. Çünkü öğrenmiştik. Deprem değil, bina öldürür. 7 yılda 609 bin konut ve iş yeri yenilendi. Devlet belediyelere ve vatandaşlara 11,2 milyar liralık katkı yaptı. Son açıklanan eylem planına göre de 1,5 milyon konutun dönüşümü 5 yıl içerisinde yapılacak. Kaç adet? Hedef biliniyor. Peki ama nasıl? Bunu konuşacağız. Hakan Gümüş, Gaboras Genel Koordinatörü yayın ortağımla birlikte. Merhaba Hakan Bey.
Merhaba.
Yine kentsel dönüşüm diyeceğiz çünkü konuşulası, konuştukça başlık çıkıyor ve bir şekilde o tıkanıklığın açılması lazım. Son derece önemli. Bu konuda da uzman bir isimle birlikteyiz. Mehmet Ersül, GİSP yani Gayrimenkul İçin Strateji Platformu Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Ersül'le birlikteyiz. Hoş geldiniz Mehmet.
Merhabalar.
Aslında şunu eklemem lazım. Kentsel dönüşüm dediğimizde siz 400 bin metrekare kentsel dönüşüm alanında bugüne kadar iş yaptınız. Hepsi dönüştü demiyoruz. Projeler ne yaşandı, nerede tıkanıklık yaşandı bunu çok net bir şekilde aktarabilecek bir isimle birlikteyiz. Önemli. Önce bir haber başlıklarına bakalım. Yansıyan haber başlıkları dediğimizde neredeyiz ve nereye gidiyoruz anlamak adına ilk maddemiz şöyle efendim. İnşaat sektöründe Eylül'de başlayan hareketlilik Ekim ayında da devam etti. Türkiye Hazır Beton Birliği'nin Ekim ayı raporuna göre inşaatta son 2 yıldır ilk kez üst üste 2 ay hareketlilik yaşanmış oldu. Rapora göre Eylül ve Ekim'de geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre sektörde önemli bir canlanma yaşandı. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı İstanbul Uluslararası Finans Merkezi Protokolü çerçevesinde 3 sözleşme imzaladı. Emlak Konut'tan Kamuyu Aydınlatma Platformu'na yapılan açıklamaya göre sözleşmelerin bedeli 1 milyar 140 milyon lira, 1 milyar 842 milyon lira ve 719 milyon lira olmak üzere toplam 3,7 milyar lira. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum 2023 yılına kadar 250 bin sosyal konut üretmeyi hedeflediklerini açıkladı. Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda sunum yapan Kurum, 2019'daki 50 bin sosyal konut üretme projesi için çalışmaların sürdüğünü dile getirdi ve 2020'de de bunun ikinci 50 binlik kısmını devreye alacaklarını açıkladı.
Başlıklar böyleydi. Aslında bir tarihe dikkat çekerek söze devam etmek istiyorum. 26 Eylül deprem yaşandı. İstanbul'da olası büyük depremi hatırlatan, böyle bir gerçeğimizin olduğunu hatırlatan 5.8'lik bir depremdi. Hemen hatırladık. Kentsel dönüşüm nerede? Yeni bina, eski bina, raporu var mı? Yapı denetimi nasıl yapılıyor? Hep bunları konuştuk. O günden bugüne ne değişti? Unuttuk mu yine?
Yani üzücü olan şey şu aslında, gerçekten gündemimizden çıktı deprem ve bu aslında bizim tam hayatımızın göbeğinde oturan ve asla unutmamamız gereken bir gerçeklik. Yani baktığımızda sadece İstanbul'da 429 bin konut hem zemin durumu kötü hem de bina yaşı yüksek. Yani depremde en riskli olan yerler buralar. Şimdi tabii kentsel dönüşümde biz bu 7 senede ne yaptık diye baktığımızda, neler oldu diye baktığımızda şunu söyleyelim. Bir yasa çıkardık ve kamu dedi ki müteahhite git vatandaşla anlaş. Peki anlaşalım ama sonu gelmeyen otel toplantıları, 500 kişilik toplantılar, döndü teyzeler, tayyar amcalar, bitmeyen talepler, sonlanmayan pazarlıklar. En sonunda da aslında mağdur olan iki taraf, hem müteahhit hem de vatandaşın mağdur olduğu süreçler yaşadık. Ada bazlı ve bir master plan dahilinde bir kentsel dönüşüm süreci maalesef çok da işlemedi. Ama bunun olmasına yönelik şu anda adımlar ve çalışmalar var.
Evet, 7 yılda ne değişti? 2012 idi kentsel dönüşümde yasayla birlikte bu bir anlamda yumruğu masaya vurma. Ama dediğiniz o süreç önemliydi. Depremi hatırlamadan bu konuya girmek olmazdı. Siz ne dersiniz Mehmet Bey? 7 yılda ne değişti?
7 yılda ne yazık ki çok fazla bir şey değişmedi hayatımızda. Deprem anlamında çok önemli yol kat edemedik ki bizim kentsel dönüşümde çıkış noktamız aslında çok iyi durumda olmayan konut stoğunu ileride olası bir büyük İstanbul depreminde bize önemli oranda sıkıntılar yaratabilecek olan depremi bertaraf etmenin yollarını aramaktı bizim derdimiz. Ama bu anlamda çok bir yol kat edemediğimizi düşünüyorum. Daha çok İstanbul'un belli bölgelerinde, başka şehirlerinde özellikle merkezi noktalarında kentsel dönüşüm belli noktalarda yapılabildi. Ancak asıl beklediğimiz dönüşüm hiçbir zaman gerçekleşemedi diye düşünüyorum.
Evet, onu kamu ne yapmalı boyutuyla ayrıntılı konuşalım ama şimdi aslında bu süreç içerisinde 7 yıl içerisinde önemli bir başlık da vardı ki imar barışı. Aslında kentsel dönüşümün mantığına ters diye de eleştiriler de aldı ama diğer yandan kayıt içine de aldı. Nasıl bakmak lazım etkisine?
Şimdi imar barışı aslında çok önemli bir yere parmak bastı. 23 milyon stoğun 13 milyonunun kayıt dışı olduğu, kaçak olduğu bir aslında gerçeklikten bahsediyoruz. Şimdi imar barışı kaydileştirmek anlamında, yani şimdi devlet vatandaşının yarısıyla davalı, kavgalı olamaz. Dolayısıyla buna yönelik çok önemli bir adımdı. Ancak kentsel dönüşüme ne etki etti diye sorarsanız bir fren etkisi yaptı maalesef. Çünkü artık imar barışına giren binalar kentsel dönüşüme girmek zorunda kendini hissetmemeye başladı. Ve dolayısıyla da ciddi bir yavaşlama etkisi yarattı maalesef.
Siz ne dersiniz Mehmet Bey?
Bu açıdan Hakan Bey'in söylediği çok önemli. Normalde kentsel dönüşümde hep devletin gün gelecek ve buralarda artık mevcut halle oturmanız mümkün değil, günün birinde buradan çıkmanız gerekecek gibi bir baskı unsuru vardı. Bunu bir aba altından sopa göstermek olarak kullanan müteahhit de oldu tartışmasız. Ama devlet kurumları, belediyeler, kamu otoritesi her zaman şeyi vurguladı. Yani bu sonuçta hayatınız için böyle bir şeyi yapmanız gerekiyor. Bir şekilde anlaşmaya çalışın müteahhitlerle deniyordu. İmar barışı gerçekleştikten sonra, yürürlüğe girdikten sonra insanlar hem deprem olgusunu unutmaya başladı, hem artık benim bir şekilde bir anlaşma yapmak gibi bir mecburiyetim yok noktasına geldi. Bu tabii zaten zora girmiş olan, zaten giderek kısıtlanmaya, belli alanlarda kalmaya başlamış olan kentsel dönüşümün yürümesini de engellemeye başladı.
Evet, şu anda kalan binalar var. Yani metrekare fiyatları hayli yüksek olup metruk binaların içinde olduğu semtler var. Şimdi kamu ne yapmalı, rolü ne olmalı noktasında aslında sizler de dikkat çektiniz. Bir hani kentsel dönüşümün yoğun olduğu adreslerde İstanbul'da, Kadıköy'de Bağdat Caddesi mesela her yer kentsel dönüşüm şantiye alanı halindeydi. Zeytinburnu da o gerçeği taşıyan bir adres ama orada bu yoğunluk yoktu. Müteahhit sonuçta gelirine de bakıyor, kendince haklı. Biraz önce söylediğiniz Döndü teyzeyle Tayyar amca da haklı. Çünkü bir şekilde yatırım yapmış, onun da devamını çocuklarına aktarmak istiyor. Kamu ne yapsın burada? Yani şu tıkanıklık çözülmeli değil mi?
Şimdi biz aslında adet olduğu üzere, bu programın adeti olduğu üzere rakamlarla mümkün olduğu kadar konuşalım.
Lütfen.
Size bir iki çarpıcı şey söylemek istiyorum. Eski bina ve yeni bina değer karşılaştırması yapalım. Avcılar'da bu fark %58. Yani bir eski bina yıkılıp yerine yeni bina yapıldığı zaman %58 bir değer artışı oluyor.
Depremin çok net etkilediği adreslerin başını çekiyor.
Aynen öyle. Bayrampaşa'da %57, Ancak listenin altına gelelim. Fatih'te %30, Zeytinburnu'nda %26. Bu ne demek? Yani Fatih ve Zeytinburnu bölgesi sadece rant iştahıyla, sadece müteahhit eliyle dönüşemez demek. Yani burada kamunun başka bir şeyler yapması lazım. Kamunun burada özel yöntemler ve öncelik alanları belirleyip belki özel finansman modelleri üretmeleri lazım.
Semt semt bakmak lazım diyorsunuz yani.
Tabii ki. Ve bakın, eğer ki kaynaklarınız limitliyse doğru yönetim nedir? Öncelik belirlersiniz. Öncelik alanları belirlersiniz ve kamu buralara özel finansman modelleri geliştirir. Şimdi kamu ne yapmalı noktasında şunu vurgulamak istiyorum. Bakın, bir belediye her yere ruhsat vermez, veremez, vermemeli. Bütün belediyeler sürekli ruhsat üretmemeliler. Bakın, bu 15-20 senelik dönemde kim giderse ruhsat verildi. Yan yana çok büyük projelere ruhsatlar verildi. Ondan sonra dönüp şunu diyoruz. Arz fazlası var. Niye var arz fazlası? Çünkü bu planlanmadı. Planlama diye bir nosyon var ve bu planlamayı biz ne kadar dışlarsak başımız o kadar belaya giriyor. Yani acaba bir dijital ortamda belediyeler arz ve talep dengesini yönetse, arzın fazla olduğu bölgelere artık ruhsat vermiyor olsa daha mantıklı olmaz mı? Birincisi. İkincisi, az önce ilk başta bahsettiğimiz işte lisanslı kentsel dönüşümler ofisleri, yani kamuyla, vatandaşla müteahhit arasına kamunun yetkilerini taşıyan lisanslı kentsel dönüşüm ofisleri girmeli ki buradaki uyuşmazlıkları çözümlesin, buradaki arsaları toplasın ve müteahhitin artık iş yapabileceği rahatlığa getirsin.
Evet, başta da söylediğim gibi siz 400 bin metrekarenin kentsel dönüşümle dönüşmesi adına projeler yürüttünüz. Kaçı dönüştü, kaçı dönüşmedi, neler yaşadınız? Bu örneklemeler son derece önemli. Çünkü hani kamunun rolü ne olmalı ki o sözünü ettiğimiz tıkanıklık açılsın. Eylem planını bir sonraki aşamada da konuşuruz.
Belki kentsel dönüşüm olgusunu müteahhit tarafından anlamak birazcık önemli. Yani bizim Türkiye'de genel olarak halkın nazarında müteahhit çok para kazanan, bu işten büyük kâr eden adam olarak görülüyor. Bir örnekte bulunalım. Üçümüz bir tane inşaat şirketi.
Hep de onun için rantsal dönüşüm diye algılanır tabii kentsel dönüşüm.
Tabii çoğunlukla yani adı bu şekilde ifade edilen, deklare edilen ama üçümüz bir inşaat şirketi kurduk. Diyelim ki Hakan Bey'in bahsettiği gibi Avcılar'da bir iş yapmaya soyunduk. Uzun yıllar bu arada diğer sektörlerden, yanal sektörlerden malzemecilerin hakkını yememek lazım. Kendilerine biz çokça zaten sivil toplum kuruluşları olarak teşekkür ettik, gayrimenkulcüler olarak. Maliyetleri belli bir noktada tuttular bizim için ama geldiğimiz noktada bugün örnek verelim. Sosyal konutun bir Kademe daha üstünde bir iyi konut yapmak istiyorsanız en azından bir 3000 lira gibi metrekarede satılabilir alanda bir maliyetiniz oluşuyor. Bunu %50 ile eğer almak gibi bir durumunuz oluyorsa, anlaşabiliyorsanız eğer %50 ile bir anda maliyetiniz 6000 liraya geliyor. Müteahhit çok cüzi bir kar bile koysa en azından 6500-7000 lira gelmiş oluyor. 7000 liradan satış yapılabiliyor mu bugün Avcılar'da derseniz yapılamıyor. Çünkü ikinci el konutlarda Hakan Bey belki datalar vardır. 2500-3000 liralardan konut satışları var. Birinci el konutlarda 4500-5000 liralardan konut satışları var. Öyle olunca da finansal açıdan ne yazık ki hiçbir müteahhitin, hiçbir tüccarın, hiçbir esnafın bunun altından kalkması mümkün olmuyor.
Bir matematik hesabı ortaya koyuyor aslında durumu diyorsunuz.
Aynen öyle.
Birazdan Şevki Çatladı'ya döneceğiz. Çünkü Şevki Bey bize doğrudan izleyicilerimizin sorularını aktaracak, yanıtlayacak. Bunun için de 2 dakikamız var. Ama konu önemli. Yeni düzenleme ne getiriyor? Eylem planı dedik. Bu iş aslında öncesinde finansman meselesi değil mi?
Kentsel dönüşüm kesinlikle evvela finansman işidir. Bunu çok net anlamamız lazım. Şimdi yeni düzenlemeyle birlikte aslında tekrar üretmekle ilgili bazı düzenlemeler yapıldı. Güzel ama bizim yapmakla ilgili bir derdimiz yok ki. Biz çok güzel yapıyoruz da satmakla ilgili bir derdimiz var. Yani yeni düzenlemeyle birlikte aslında finansman modeli ve satışla ilgili konular çok daha bunun nasıl yapılacağı çok daha önemli.
Nasıl olacağı yani? Dönüşümün nasıl olacağı?
Tabii düzenlemenin de detayları var. Teminat falan gibi burada zorunluluklar var.
Nasıl olmalı?
Yani en önemli iki tane düzenleme kalemi var. Burada vatandaşın daha çok ilgisini çekecek, pek çok hukukçuların, inşaatçıların ilgisini çekecek alt başlıkları var ama temelde bir müteahhitlere toplam üretim maliyetinin %10'u gibi bir teminat verme zorunluluğu getiriyor. Bu teminatı nakdi teminat verebildiği gibi gayri nakdi teminat olarak da vermesi mümkün. Artı hatta şöyle de bir konuya değiniyor yeni düzenleme. Daha önce çokça konuşulan bina tamamlama sigortaları vardı. Bu bina tamamlama sigortalarına da atıfta bulunarak arzu eden müteahhitin bina tamamlama sigortasını hayata geçirerek de bu teminat koşulunu sağlayabileceğini söylüyor. Buna gelmeden önce ikinci başlığını da söyleyelim. Bir de satış anlamında bir kıstas getiriyor. Diyor ki herhangi bir şekilde ruhsatını alan bir müteahhit belli bir tamamlanma oranına geldiği zaman yerel mülki idareden, yani belediyeden veyahut da Ve veyahut da mal sahiplerinden, arsa sahiplerinden muvafakatlarını almalıdır satış yapabilmek için. O ana kadar satış yapamaz. Orada da örnek verelim, %20 gibi bir tamamlama oranına geldiyse %10 eksiği kadar, yani sadece %10'luk dilimini satma hakkına sahiptir. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı gene giriyor. Demin finansı konuştuk. Zaten sektör büyürken cebinde parası olan müteahhitlerle büyümedi bir kere, bu realiteyi bir göz ardı etmemek lazım. Ya dışarıdan finansman bir şekilde geldi yahut da satışlarla yürüdü. Şimdi biz hem müteahhite daha fazla parayı kendi cebinden karşıla, hem de satışta hemen yapma, satış için de bekle dediğimiz zaman birazcık bilinmeze doğru götürmüş olduk. Yoksa genel olarak taslak veyahut da hayata geçen düzenlemeler kötü değil. Keşke bunu 2012'den itibaren yapabilseydik.
Evet. Bundan sonrasında yine adım adım konuşacağız. Ama sizlerin soruları için şimdi Şevki Bey konuşacak. Şevki Çatladı, gayrimenkul uzmanı, mimar. Şevki Bey merhaba.
Merhaba, iyi günler.
Teşekkürler. Son derece önemli aslında. Sektör.emlak@ntv.com.tr adresine sizin yanıtlamanız için sorular geldi. İlk soru Emre Bey'den. Emre Albayrak bize diyor ki Çanakkale için soruyor. Çanakkale bölgesinde arsa yatırımı yapmak istiyorum. 200 bin lira bütçem var. Köprü nereden geçecek? Yardımcı olur musunuz? Çünkü köprünün geçmesi demek doğrudan değerin artması demek.
Aslında Emre Bey'in sorusu çok fazla talep aldığımız bir soru. Dilerseniz gayrimenkul borsa sistemi üzerinden hemen bir inceleme gerçekleştirelim. 200 bin TL bütçesi olduğunu belirtmişti Emre Bey ve akabinde arsa yatırımı yapmak istediğini, Çanakkale bölgesinden yatırım yapmak istediğini söylemişti. Ve gayrimenkul borsasından hemen bir inceleme yaptığımız zaman bana aslında iki farklı bölgede yatırım önerisinde bulundu şu an için. Sistem Çanakkale, Bayramiç, Çanakkale, Lapseki taraflarında iki bölgeyi aslında şu an için öne çıktığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Dilerseniz ikinci soru, yani köprü nereden geçecek sorusuna hemen bir inceleme gerçekleştirelim. Bunun içerisinde de hemen kamulaştırma kararlarımızı açalım ve biraz yaklaşalım bölgeye. Evet, bakın burada çok net bir şekilde kamulaştırma kararlarını açtığımız zaman parsel parsel nereden acaba yol geçecek bunu görüntülemiş oluyoruz. Genelde kararlar 2018 yılında alındığını bana sistem söylüyor. Ve Sütlüce, Gelibolu, akabinde Güneyli, Kavakköy ve Tekirdağ İstanbul aksına doğru köprü güzergahı ilerlemekte. Bu bölgede isterseniz biraz daha detaylı ele alalım Emre Bey'in sorusunu ve bölgesel incelemelerimizi gerçekleştirelim. Hemen buradan kamulaştırma kararını kapatalım çünkü köprü nereden geçeceğine bakmıştık. Hemen bölgede yoğunluk haritasına bir bakalım.
Evet, piyasa hareketinde genelde aslına bakarsanız Çanakkale'nin boğaz kısımlarında ciddi bir hareketlilik olduğunu ve köprünün geçeceği güzergahta da son 2 yılda ciddi hareketlilikler yaşandığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Değer olarak bakacak olursak da yine evet bölgede değer hareketliliğinin Çanakkale genelindeki arsa hareketliliğine göre biraz daha bir tık daha yukarıda olduğunu söylemek mümkün. Değer değişimlerine bakalım. Burada fiyatlar yükseldi mi yoksa şu an düşüşte mi? Bunu detaylı bir inceleyelim. 2 yıllık veriler ışığında baktığımız zaman kimi bölgelerde evet düşüşler, yani kırmızıların yoğun olduğu bölgeleri görüntüleyebiliyorum ama köprünün geçeceği bölgede 2 yıl içerisinde fiyatları karşılaştırdığımızda artışlar söz konusu. Son dönemde ne olmuş? Son 12 ayda baktığımız zaman bölgede aslında düşüşler başlamış ve son 6 aylık periyot içerisinde de bu düşüşler devam etmiş. Yani 2 yıl önceki fiyatlar yok bölgede. Bölgede düşüşler olmuş. Bunu lütfen göz ardı etmeyin derim. Akabinde hemen isterseniz gerçekleşen alım satım hareketine de bakalım. Evet, birçok söylenti var ama realde ne olmuş? Nerelerde alım satımlar yoğunlaşmış? Buna da bakalım. Baktığım zaman evet köprünün geçeceği güzergahta 2018 yılında ciddi hareketlilikler olmuş diyebiliriz. Ama son dönemde fiyatlarının düşüşüyle birlikte bunlar artık nasıl reaksiyon gösterecek hep beraber görmüş olacağız.
Evet, bir soru daha var izleyicilerimizden. Burada da yazlık yatırımı yapmak isteyen bir isim dikkat çekiyor. Burak Akkoç diyor ki Burak Bey, İzmir Çeşme Ilıca Mahallesi'nden yazlık almayı düşünüyorum. Bölgede ortalama fiyatlar neler diyor. Fiyatların doyduğu bir noktadan mı bahsediyoruz? Nedir yanıtınız?
İsterseniz doğrudan mahalleyi, bölgeyi ele almadan önce İzmir genelinden bir yaklaşmak istiyorum. İzmir geneline baktığımız zaman il bazında yazlık fiyatlarına 4797 TL bareminde olduğunu söyleyebiliriz. İlçe bazına bakalım, yani Çeşme'ye bakalım. Çeşme'ye baktığımız zaman yazlık fiyatları 8639 TL baremine, yaklaşık iki katına çıktığını söyleyebiliyoruz. Mahalle bazlı da ele alalım isterseniz, biraz daha yaklaşalım. Emre Bey'in Burak Bey'in sorusuna ve bölgede 9200 TL seviyesinde metrekare birim fiyatlarının olduğunu söyleyebiliriz ve ortalama burada 964 bin, yani 1 milyon TL seviyesinde bir yazlık almak mümkün. Ama burada gerçekleşen işlemleri göz ardı etmememiz gerekiyor. Hemen hızlıca onu da kontrolünü gerçekleştirelim. Bölgede acaba alım satım hareketliliği var mı? Son dönemde nasıl olmuş? Bunu inceleyelim. 2018 yılında 72 adet burada 1 kilometre etrafta işlem gerçekleştiğini söylemek mümkün. Çeşme genelinde birçok aslında sit alanı var. Bunların içerisinde kalıyor mu? Bu çok kritik bir durum aslına bakarsanız. Bunu da hemen incelemek istiyorum ve sit alanlarını açtığımız zaman Evet, Çeşme genelinde birçok sit alanı olduğunu görüntülüyoruz. Bu bölge sit alanlarının dışında kaldığını görüntüleyebiliriz. Hatta alım satım hareketliliğinin de bu sit alanlarının dışındaki bölgelerde olduğunu yine buradan rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve imar plan tadilatları vardı bölgede. Onu da dilerseniz son olarak inceleyelim ve Burak Bey'in sorusuna cevaplandırmış olalım. Ve baktığım zaman biraz uzaklaşayım. Evet, bakın bu bölgenin doğu tarafında bir plan tadilatı gerçekleşmiş. Mevcutta var mı? Evet, mevcutta herhangi bir yapılaşma yok ve burada yeni bir yapılaşmadan söz etmek mümkün. Bu da bölge fiyatlarına mutlaka etki edecektir. Teşekkürler.
Biz de teşekkür ederiz izleyicilerimiz adına Şevki Bey'e. Mimar Şevki Çatladı gayrimenkul uzmanı sorularımızı yanıtladı. Sizlere de çok teşekkürler diyorum. Konu önemliydi. Kentsel dönüşüm yine yeniden konuşacağımız bir konu gibi gözüküyor aslında yayın ortağım. Gaboras Genel Koordinatörü Hakan Gümüş ve bir diğer değerli isim Mehmet Ersül Gispiyani, Gayrimenkul için Strateji Platformu Yönetim Kurulu üyesi. Mehmet Bey, çok teşekkürler size de.
Sağ olun.
Bu önemli konuda buluştuk. Adresimiz belli efendim. sektör.emlak@ntv.com.tr. Sorularınızı bekliyoruz. Umarız iyi haberler gelir, iyi haberlerle karşınızda oluruz.